Hani o bırakıp giderken seni, bu öksüz tavrını takınmayacaktın. Alnına koyarken veda busesini, yüzüne bu türlü bakmayacaktın. Hani ey gözlerim bu son vedada, yolunu kaybeden yolcunun dağda, birini çağırmak için imdada, yaktığı ateşi yakmayacaktın. Gelse de en acı sözler dilime, uçacak sanırdım birkaç kelime. Bir alev halinde düştün elime. Hani, hani ey gözyaşım akmayacaktın.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir yüzün güneşe baksa bir yanına vurur karanlık yılları.